İkiden başlayıp dörder dörder sayarken hangi sayıyı söylemeyiz? A 38, B 62, C 72. Hadi sayalım.
2'nin üzerine dörder dörder mi? Yani 6,
Evet, 2'den başlıyorsunuz. 2'ye
6, 10, 14,
2, 6, 10. Evet.
2, 6, 10, 14, 18, 22, 26, 30, 34, 38.
Duyamıyorum.
Hepsini sayayım mı şu an? Süre yok değil mi? Sayayım mı hepsini?
Yok tabii.
Zaman kısıtımız yok.
Bence sayın ama birazdan süre başlar.
<laughs> 39, 41, 42.
O yüzden çabuk olalım. Neredesiniz?
62'yi saydığıma göre 72 değil.
Duyalım.
Evet, 72 değil. 72'yi söylemiyoruz. C.
C şıkkı onaylıyor musunuz?
Saydım hepsini. Evet, onaylıyorum.
Bakalım. Evet.